Merhaba arkadaşlar, Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özcan Deniz ve genç sevgilisi Samar Dadgar aşka geldi. Deniz bir süredir birlikte olduğu kendisinden yirmi dört yaş küçük İranlı sevgilisi Samar Dadgar ile ilk kez fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaştı. Deniz'in ardından sevgilisi Samar Dadgar da ünlü şarkıcı ile olan karelerini sosyal medyasından paylaştı. Biz de onların görüntülerini sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.